Aşk olsun teyzeciğim. Yeni evliler sokakta mı kalsın yani?
Gence vermek istemiyorum ben. Daha önce kaç tanesi kaçtı.
Biz kaçmayacağız.
Ne iş yapıyorsun sen?
Serbest.
Bak işte, öncekiler de serbest dedi gittiler.
Simay. Ben daraldım.
Teyzeciğim, Sinan Er Şirketler grubunu biliyor musun sen? Hani her gün gazetelerde çıkıyor. Ben orada çalışmaya başlayacağım. Eşimin abisi de orada çalışıyor.
Simay dedim.
Kuzey.
Efendim baba.
Kuzey, polisin biri dükkana geldi seni sordu.
Polis mi? Neden? Bilmiyorum.
Ev adresini sordu, iş adresini sordu. Niye lazım dedim, lazım dedi. Sen şu karakola bir uğra istersen de işin aslı neymiş öğren.
İyi tamam. Tamam. İyi halt ettiniz.
Hoş geldin oğlum.
Merhaba.
Gittin mi karakola?
Gittim. Resmi bir durum yok. Yani her tarafa baktılar. Gerçekten polisler miydi onlar?
Kimlik sormadım, polis arabasıyla geldiler.
Bilmiyorum yani mahkemeden bir yazı belki gönderecek dedi oradaki memur. Belki eksik adres falan vardır dedi yani.
Öyledir inşallah.
Ne mahkemesi bu?
Bilmiyorum baba ya. Gittim, gördüm. Yani benimle ilgili kötü bir durum yok. Senin de için rahat etsin. Tamam mı?
Kuzey. Güney aradı. Yarın dönüyormuş.
O zaman yarın evde durmamak lazım.
İşe almışlar.
Aman ne güzel.
Ya oğlum niye öyle söylüyorsun? Yani niye küçümsüyorsun ki? İkinizin işi olacak bu.
Anne bak çok yorgunum. Bütün gün oradan oraya koşturdum. Biraz uyuyacağım. Müsaade eder misin?
Tamam. Ha, bugün fırına şey geldi Zeynep. Seni sordu.
Öyle mi? İyi.
Bir ara istersen.